Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Demirtaş'tan orman yangınları ile ilgili açıklama. Cezaevinde tutuklu bulunan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın Twitter hesabından orman yangınlarına ilişkin açıklama yapıldı. Demirtaş'ın hesabından yapılan açıklamada, yangın felaketi nedeniyle mağdur olan herkese büyük geçmiş olsun. Doğudan batıya kadar yanan bütün ormanlar, toplumun ve tüm canlıların geleceğini karartıyor. Felaketlerde yaşamını yitirenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum denildi. Açıklamada, durum gösteriyor ki, iklim krizini Türkiye'nin ana gündemlerinden biri yapma zamanı geldi de geçiyor. Hükümetin hazırlıksız ve beceriksiz durumuna hiçbir mazeret uydurulamaz. Zaten doğal felaketlerin sonuçlarının bu kadar ağır olmasının nedeni, Türkiye'deki siyasi felakettir, ifadeleri yer aldı. Erdoğan, gönüllüler dışarı, dedi ama yangınla böyle mücadele ediliyor. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan yangın alanlarına artık profesyonel olanlar dışında kimsenin alınmayacağını açıkladığında Köyceğiz'de yangın dolayısıyla tahliye edilme kararı verilen Otmanlar Çövenli yolundaydık. Yangın alanlarında günlerdir farklı şekillerde süren engelleme girişimlerinin nasıl bir boyuta vardığını da bu şekilde gördük. Milas, Köyceğiz, Marmaris ve diğer tüm yangın noktaları. Hepsinde en açık seçik görülen şey, ülkenin birçok noktasından işini gücünü bırakarak yangın bölgesine gelen, elinden gelen her şeyi canla başla yapan gönüllülerin yangın söndürmede oynadığı büyük roldü. Varsa uçaklar suyu döküyor, yoksa tankeri, itfaiyesi, orman işçisi veya toması suyunu sıkıyor ve yüzlerce gönüllü ellerindeki tırmıklar, kürekler ve diğer gereçlerle devreye giriyor, soğutma çalışmasına girişiyor. Sadece bu da değil, yol açılacağında, bir köy tahliye edileceğinde, hayvanlar kurtarılacağında da büyük bir özveriyle sahada rolünü oynuyor gönüllüler. Kimi noktalarda ise doğrudan yangını söndürmekte, elbette elden geldiğince yine onlara kalıyor. Yangına karşı mücadelede bu kadar önemli rol oynayan yurttaşların neden devre dışı bırakılmak istendiğini herkes merak ediyor. Bölgeye doğru yola devam ediyoruz. Önce Köyceğiz, sonra Beyobası, sonra Pınar, sonra Sazak'tayız. Sazak, bölgeden iki gün önce geçtiğimiz haberde yer alan, yangın dolayısıyla tedbir amacıyla tahliye edilmiş bir noktaydı. Sazakpınar'dan hareket ettiğimiz araçta bizimle birlikte yer alan bir gönüllü, tatilini yarıda keserek buraya desteğe geldiğini belirtiyor. Yangın bölgeleri bu tip destek hikayeleriyle dolu. Yani işin başında yine Erdoğan'ın alanda istemediği gönüllüler var.
Dumanlar bu sevk merkezinin biri on, biri ise on yedi kilometre yukarısında olan Çövenli ve Otmanlar bölgelerinden yükselirken, yangının diğer merkezini yine bu noktaya oldukça yakın olan Çayhisar oluşturuyordu. Saza bir şekilde ulaştık ama sonrasına çıkışın çok daha sıkıntılı olacağını ilk anda anladık. Gönüllüler yolun başını tutan jandarma tarafından yukarı çıkarılmazken, tablo bir hayli dikkat çekiciydi. Bir gönüllüyle konuşuyoruz. Biz İstanbul'dan arkadaşlarımızla birlikte geldik. O sırada bir belediyenin görevli ekibiyle birlikte çalışmaya başladık, İlk bölgemiz Marmaris tarafıydı. O ekip kendileriyle birlikte bu kez buraya da gelebileceğimizi söyledi, çok faydalı olduğumuzu aktardılar. Biz de birlikte şimdi Köyceğiz'deyiz. Gönüllüleri almayacaklarını söylüyorlar ama sanıyorum biz bu ekiple birlikte yangın bölgesine geçebileceğiz birazdan. Dediği gibi oluyor, biz gittikten sonra yaşanan bir sürelik bekleyişin ardından ilk ekipler alana doğru yola çıkıyordu. Daha sonra bölgedeki köylünün tahliyesinin de hızlanması gerekince aşağıdan yukarıya çıkan araç ve gönüllü sayısındaki bariyer bir anda kalktı ve biz de bir gönüllü kamyonetine atlayıp yukarı doğru çıkmaya başladık. Yani Erdoğan'ın kararı bu kez jet hızıyla uygulamaya konulamayacaktı. Ancak alandaki kaotik tablo sadece Erdoğan'ın bu kararından ibaret değildi. Bindiğimiz aracın ağırlığı bölge halkından oluşuyordu, kendi ormanlarını, ağaçlarını korumak üzere çıkmışlardı yola. İlk karşılaştığımız yangın bölgesi Çövenli oldu, biz yola devam edip otmanlara doğru ilerledik. Ancak yukarı çıkıldıkça her yeri dumanlar kapladı, birkaç noktada daha çıkan yangının dumanları bölgeye çökmüştü. Araçtaki bir gönüllü, gidilen yerin giderek daha da tehlikeli bir hal almaya başladığını, hem müdahalenin hem de dönüşün zorlaşacağını söyledi ama yola devam edildi. Mutlaka bir orman bölge ekibiyle, jandarmayla karşılaşılır, nereye gidileceği tarif edilirdi, en azından beklenti buydu. Derken arkamızda bir O G M aracı gördük, gönüllüler inip bilgi almaya çalıştı ama onların da bilgisi gönüllü ekibinden daha fazla değildi. Araçtaki bir gönüllüyle konuşuyoruz. Birkaç saat önce yine çıktık, bu kez Çövenli tarafındaydık ama yangın öyle hızlı ilerledi ki hemen bizi tahliye ettiler. Şimdi buraya kadar çıktık ama Çövenli girişi dışında hiçbir yetkili aracı yok. Bakalım ne olacak? Devamında yolun yukarı tarafından gelen araçlara tabloyu sorduk, durumun iyi olmadığı yanıtını aldık. Üst üste araçlar artık tahliye edilen hayvanları ve insanları taşıyor, otmanlardaki tahliyenin hızlandığı anlaşılıyordu.
Israrla yola devam edip yönlendirme noktasındaki ekipleri aradık ancak bulamadık. Sonunda Otmanlar girişine ulaştık ve köyün gidiş güzergahı düşünüldüğünde solunda kalan dağın tepesinden köye doğru uzanmaya başlayan yangını gördük. Peki, köyü kimler tahliye ediyordu? Burada yine en büyük rolü Erdoğan'ın istemediği gönüllüler oynuyordu. Biri köylünün kaçan keçilerini toplayıp araca yerleştiriyor, diğeri teker teker tavukları çıkarıp benzer şekilde araca yöneliyordu. Biz bölgeye ulaştığımızda tahliye için köye çıkan araçlarda taşıyanlar gibi gönüllü yurttaşlarındı. Erdoğan'ın talimatı harfiyen yerine getirilse belki yurttaşlar hayvanları çıkarmadıkları için tahliyeyi çok daha gecikerek yapmak zorunda kalacaktı. Neyse ki öyle olmadı. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Peki sizin bu video hakkındaki düşünceleriniz ne? Haydi yorumlar kısmına yazarak belirtin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.